Herkese merhaba, ben Berta Chicks. Bugün ilk defa böyle bir video yapıyorum. Açıkçası heyecanlıyım. Ama neyse, çok fazla böyle konuşmadan hemen konuya geçelim. Konumuz şu: 2020 TikTok cringe videoları izleyeceğiz ve tepki vereceğiz. Tepkilerden sonra da ne kadar cringe'se o kadar fazla puan vereceğiz. Yani mesela atıyorum, çok utanç verici video geldi. 10 üzerinden 9,5, 10 gibi şeyler vereceğiz. Eğer çok az utanç vericiyse de 10 üzerinden böyle 2 falan vereceğiz. Neyse, o zaman çok fazla uzatmadan geçelim. Şimdi bir tane rastgele seçtim. Birazcık tedirginim ama yine de başlayalım. Bir dakika. O kadına adam çarpıyor ve adam diyor ki ne yapıyorsun sen, önüne baksana. Kadın yoluna devam ederken ani sinirleniyor ve adamın saçından tutup sürüklüyor mu? Adamın çetesi ne olacak? Adamın çetesi yani oh my god diyerek bakıyor bildiğiniz. Yani utanç verici. Ben olsam buna çok utanç verici değil ama utanç verici bir yandan da. 10 üzerinden 8,5 diyorum. Yani bana kalırsa 8,5. Neyse, devam edelim. Ne? Bir dakika. O videoda ne oluyordu? Şimdi şöyle mi oluyor? Adamın arkadaşı kendisini çekiyor falan filan zannediyor. Laf atıyor. Ondan sonra bir bakıyor. Cringe kızı mı çekiyor? Hayatımda hiç bu kadar saçma bir video görmedim. Hadi utandırıcılığı geçtik. Yani çok saçma bir videodu. Saçma olduğu için ek puan veriyorum. 1,5 ek puan olacak. Nasıl oluyor? Yani bu bir 7,5 falan oluyordu. Onun üzerinden 7,5 diyorum. Geçelim ya video.
Ciddi misiniz? Yani diyecek bir şey bulamıyorum buna. Buna direkt 10 üzerinden 9 veriyorum. Çok diyecek bir şey bile bulamıyorum yani. Çok utanç verici geldi. Bizim yolumuz yok. Sen sonunda bu. Sen benim siz ben de ben de. Kanka ciddi misiniz? Bir şey demek istemiyorum yani. Adam öyle şaşırıp yola bakacağına neden geri çekilmiyor? Hı. Yani çok utanç verici. Ben bunu 10 üzerinden 10 veriyorum. Bu ne ya? Bir dakika, olay tam olarak ne bunda? Yani hiçbir şey anlamadan izledim. Adam kızın elini tutuyor. Ondan sonra adamla o adam kavga ediyor. Sonra kız tam o adama sarılırken ikisi de aynı anda, olay ne yani tam olarak anlayamadım. Buna 10 üzerinden galiba çok şey değildi. Cringe de değildi. Bir 9,5 falan yani. Çok cringe değildi deyip 9,5 veriyorum ya. O da çok komik ama neyse tamam. Ay yine bu kızın videosu. Damn. Just damn. Bir dakika. Ciddiyim, bu ne? <laughs> Ağlayacağım. Buna yani tepki dediğim yani. Tepki bile vermek istemiyorum buna şu an. O kadar cringe geldi birazcık. Buna galiba kaç vereyim? Buna bir 7,5 falan veriyorum. Yani çok cringe de değildi ama çok da şey de değildi. Nasıl desem? Normal de değildi yani. Olay çok saçma geldi. Neyse.
Bakın. Bu cringe'lik denilen şey direkt bu adamlarda başlıyor. Yani bu adamları gördüğünde videonun tamamen cringe olacağını anlayabilirsiniz. O yüzden buna cringe'likte 10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar. 10 üzerinden 10. Kralları bu yani. Bakın bu ne yani? Neyse. Ağlayacağım. Arkadaşlar, bu ne? Buna 9,5 veriyorum. 9,5, hatta 9,5'tan 9,45 oldu. 15 de adamın saçı. Yani 15 0,15'i ek olarak adamın saçından. Yani video çok saçma. Bak. Bu kızlar varsa video kesinlikle cringe'tir. Bunların eski videolarının bir tanesi bile cringe değildi. Bu video kesinlikle cringe'tir. Ne? Anlamadım. Olay şu mu yani? Aynı renkte giyindiniz diye mi oluyor bu yani? Hiçbir şey anlayamadım. Aa, bu arada geç kaldım. Ona hemen şu videoya cringe'likten 8, hayır. Buna 9,50 veriyorum. 10 üzerinden 9,50. Oh my god, yani o kadın aldatıyor ya şimdi sevgilisini. O adam nasıl görmüyor onu? Şu el ele tutuştuğu çocuğu, şu şahısı. Nasıl görmüyor yani? Bu video o kadar saçmayken bir yandan da o kadar cringe. O yüzden 10 üzerinden 10 veriyorum. Ve bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Sizi seviyorum. Ve böyle videolar izlememenizi öneriyorum. Çok fazla sad edit'e girersiniz. Bay bay.
나타났다.